Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Freebies Games TR'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Chivalry 2 oynayacağız. Herkesin tek olduğu bir arena maçına girdim. Şimdi bakalım neler yaşayacağız. Orta çağda geçen bir oyun. Gördüğünüz gibi kılıcımız, kalkanımız var. Herkes tek, herkes şövalye. Adamın asabını bozmayın. Benim baltam var bak. Oğlum lan atma, o lazımdır belki birine. Neyse, okçu, okçu bak, uzaktan milleti vuruyorsun. Şu tuzak ha, bak buna vuruyorsunuz. Şurada biri varsa ona tuzaklanıyor. Tek adam böyle 3-5 kişinin arasına girersek ayva yiyoruz. Oğlum birbirinize vur. Ay ağzına senin. Al ulan. Oha. Lan oldu. Lan baltayı atacağım. Oha lan. Adamın kilini çal. Hocam vallahi bilerek yapmadım. Lan senin var ya. Kalkanına güvenme bak. Adamın kafasına. Lan lan. Adamsanız teker teker gelin lan. İki kişi kavga ediyor. Üçüncü araya giriyor. Olmaz ki böyle. Ben giriyor muyum yani? Lan. Oğlum. Depi. Oğlum. Lan çok fena vurdu ya. Çok kaçırdım. <sighs> Neyse fena değil ya. 2 kill almışım en azından. Benim kılıç bulmam lazım ya. Bunlar benim işimi görmüyor. Allah senin. Bak arkadan da vurmuşlar ya. Ama yettiniz ha. Oğlum. Aha. Lan kafam koptu. Karşım teke tek. Karşım teke tek.
Teke tek. Bak. Oğlum sizde hiç onur yok mu lan? For honor. For honor lan. Ya bak kafamı koparıyorlar hep. Yeter lan. Oha. Ne oldu lan? Böyle oynadıkça rankımız da atlıyor. Rank 5 olmuşum bu arada. Evet, tuzaklı bir arenada başladık. Herkes tek. TPS modunda oynayacağım ya. Lan. Allah belanı, kaza oturduk.
The leader requires only 20 more victories.
<laughs> Görmedi kaç. Oğlum neyi paylaşamıyorsunuz lan? Kavga et. Allah. Kazma mı la bu? Kazmalar elimizde, uzun ip belimiz. Al lan kafana. Mert misin delikanlı? Benimle yumruk yumruğa savaştın.
Al bakalım. Al bakalım kalleş köpek. Alın ulan. 12 kilim oldu. Bu arada ısınmaya başladık biraz. Demek ki mertsin delikanlı. Bak biz orada yumruk yumruğa dövüşüyoruz. Geliyorsun bizi kesiyorsun. Cici hocam. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Yiğidim, burası savaş alanı. Sen benim ilk kilim olacaksın. Savunun ulan. Kafirin kellesini uçurdum. Var mı lan karşıma çıkacak bir yiğit? Al lan. Oha, ağacı söktü herif. Koluma mızrak girdi. Lan koluma mızrağı niye soktun piç? Adam koluma mızrak soktu ya. Al ulan. Oğlum biriniz de maydanoz olmayın be. Abi bir kişiye dalıyorum, 3 kişi gelip bana dalıyor. AFK kalma yiğidim. Sırtından bıçaklarlar. Al bakalım kalleş köpek. Al ulan. Püh. Tutturamadık. 7 kilim var. 16 kere ölmüşüm arkadaşlar. Biz de AFK keselim bari, ne yapalım. Lan hayatını kurtardım. Can basalım da.
Ulan kalkanımla öldürdüm seni. Kafamı kopardı. Kafamı kopardı kafamı. Kafam nerede? Oha! İkisi birden aynı anda vurdu. Bakalım başka silah adam ne seçebiliyoruz? Şunu seçelim. AFK mı sandın lan? AFK. Al bakayım. Oh. Lan ne oluyor lan, ne oluyor?
Three more kills and the leader is victorious.
Oo, çok fena aldım bunu.
A warrior is near victory.
Gördüğünüz gibi böyle bir oyun arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.